Cümleten herkese merhaba arkadaşlar, günaydın. Öncelikle nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi kuşlarımız eşe attık. Kusura bakmayın, biraz ani oldu ve uzun zaman olmuştu aslında ama videolarda bir aksaklık oldu. Ee, bir geriden bir ileriden gibi bir şeyler oldu videolarda. O konuda kusura bakmayın, çok özür diliyoruz. Kuşlarımız şu an eşte ve yumurtada. Göğ gümüşümüz iki tane yumurtladı. Kanatsız çakmaklı postamız ve burada şinasimiz çok şükür sonunda İnşallah kendi yavrusunu büyütecek. İlk başta yumurtlayan kırmızı gümüşümüz oldu. Bu küçücük biraz kaçmış o kapattığımız yerden. Kızım, bebeğim benim. Nasılsın? Seveyim mi seni? Bak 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 bak. Aho, tamam tamam tamam. Sensin benim annem. Bunun yavruları çok güzeldi. İki taneydi. Şu an Osmaniye'de bunun yavruları karışma yapacak İnşallah. Biz de bu yavrularıyla karışma yapacağız inşallah. Şu an yavru dönemi değil. Yavru alıp biriktirmem gerekiyor. Bu sefer kesin yani. Yavruları kesin biriktirmem gerekiyor. Olması lazım yani artık. Burada bu zırtoyu biraz makaslamak zorunda kaldım. Çünkü çok haylazlık yapıyor. Öyle böyle değil. Bunu eşim almıştı zaten. İzmir'den geldi bu. Bu karakeşbirimizin bizim yavrudan kuşumuz. Burada ilk yumurtasını yaptı. Gördüğünüz gibi. İlk kızlık yumurtasını yaptı. Bu kızımız biraz yumurtlamadı. Bu da Muhammed Kırlar abimizin kuşu. Erkek diye sanmıştık ama dişi çıktı maalesef. Sıkıntı yok. Ona da Osmaniye'de sahiplendiğim erkeği vurdum. Yani vurmadım da e, zaten ben üç kara keşbiri de makasladım. üç çifti yani altı tanesini. Ha buraya bıraktım. Herkes aşk evliliği yaptı yani. Ben zaten e, aşk evliliği olmazsa karşıyım yani. O yüzden bu bunu sevdi. O da onu sevdi zaten. Daha doğrusu bunlar gelirken kutuda yoldayken eşleşmişler. Bunlar da burada aşk evliliği yaşıyorlar. İhtiyarlar.
Maşallah maşallah. Kızım benim. Bunun yumurtalarını kaydırdım zaten. Bunlar aslında yukarıdaydı. Burada eşliydi. Çok kafesi parçalamak istiyorlardı. Çok dışarı çıkmak istiyorlardı. Bunu almışlardı. Ben de dedim o zaman hemen sizin yumurtalarınızı kaydıralım. Bebeğim gibiler ya. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bir maşallahlarınızı alırım. Aslında bana bakarsanız yani ben bana sorarlarsa kara keşbir ve mülamaz, kırmızı veya sarı ikisini de mülamaz. Üç ırk bakmak istiyorum. Ee, ama eşim bir türlü şey yapmadı. Olumlu bakmadı bu duruma. Satamazsın dedi. İşte ben bakarım dedi. Ben şimdi çalışıyorum. Sabah gidiyorum, akşam geliyorum. Ve çok yoğun çalışıyorum. Kusura bakmayın. Şu anda sabahın köründe video çekiyorum. Sizler bakıcı olarak kullanacağım artık bu takımı. Yani bu dişisi zaten, erkeği de şurada çakmaklı olan. Çok ikisi de haylaz yani, öyle böyle değil. Yumurtladılar. Yumurtalarını hemen kaydırdı. Kızımız da buraya yumurtladı biliyorsunuz. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Ve bu yeni gelen hediye kuşlarımızın da aşılarını yaptım. İzmir'den gelen keşbirler dahil. Hepsinin aşıları yapıldı. Şu an hepsi aşılı. Aşısız güvercinim kalmadı burada. Çok şükür. Aslında şu e, şu karapalla şu çakmaklıyı da bakıcı olarak kullanmak istiyordum. Göygümüşlerle ikisi de aynı anda yumurtladı. Ama güvenmiyorum çünkü bu bu biraz ahlakı kötü. Güvercin yani kendi yavrularını depeleyip öldürebiliyor. Annesi zaten biraz daha acemi bu konuda. Biliyorsunuz bunlar iki senedir ben de bir tane yavrusunu alabildim. Onu da elle büyüterekten alabildik. Ama şimdi kendi yumurtalarına yatıyorlar ve hiç ellemeyeceğim. Hiç üstüne düşmeyeceğim. Bakalım ne olacak. İnşallah bu sefer çıkartırlar diye umuyorum ama. Değil mi kızım? Az sen örnek alsınlar mı? Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde olsun. Sizleri daha fazla sıkmayalım, bunaltmayalım. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. İlerleyen videolarımızda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanetsiniz.